Yani çok kaotik bir hafta sonu zaten. Bütün şartlar böyle kaostu. Rüzgar inanılmaz fazlaydı. Yol tutuş bir türlü yükselmedi. Sürekli yağmur geldi.
Alonso hatırlarsan kauçuk bırakmaya çalışıyordu sürekli, yani böyle burnout atıyordu, hani çıkışlarda ekstra gaza yükleniyordu ki parça atsın diye.
Çalıştı. Evet. Aynen öyle. Düzlük hızı iyi olmayan araçların ikinci sektörde iyi bir yol tutuşa ihtiyacı vardı. Çünkü mesela McLaren niye burada kötüydü? Çünkü McLaren'in burada fark yaratacağı sektör ikinci sektör. Hafif hafif ikinci antrenmandan itibaren biraz daha kauçuk olunca McLaren onu göstermeye başladı. Apex hızlarına ulaşmaya başladı ama sürekli yağmurun gelmesi, yol tutuşun bir türlü artmaması McLaren ikinci sektördeki apex hızlarını çok ciddi anlamda düşürdü. Zaten McLaren apex hızları düşünce diğer noktalarda çok daha fazla bir şey yapamıyor. Düşük bir downforce gerekiyor burada. McLaren'e sürtünmesi fazla. Ferrari mesela Charles Leclerc'e ikinci antrenman itibariyle düşük downforce'a geçirdi. Yol tutuşun düşük olması bir anda düşük downforce'a çalışan araçları canlandırdı. McLaren çok büyük sıkıntı yaşadı.
Evet.
Aston Martin çok büyük sıkıntı yaşadı. Haas çok büyük sıkıntı yaşadı. Onlar da yüklü arka kanatla gelmişti. Bu takımlar şartlar sebebiyle çok büyük sıkıntı yaşamış oldu.